Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün dollyo chagi çalışması yapacağız. Sıla ve Aleyna ile beraber yukarı seviye vuruş çalışacağız. Kafa seviyesine tekme öğreneceğiz. Evet, hazırsak şimdi çalışmamıza geçebiliriz. Evet, ellik alalım çocuklar. Evet, dollyo chagi kafa seviyesine yapılan bir vuruş. Elliğimizi, hedefimizi kafa seviyesine çıkarıyoruz. Vuracak olan ayağımızı geriye alıyoruz. Dizimizi bu sefer normal seviyeden daha da yukarıya çekmemiz gerekiyor. Yani yukarı vuruş yapacağımız için dizimizi olabildiğince en yukarı seviyeye çekeceğiz. İlk diz çalışmaları yapacağız. Sonrasında tekniğin diğer adımlarına geçeceğiz. Dizimizi yukarı çekerken vücudumuzu da geri doğru yatıracağız ki ayağımız rahatlıkla yukarı seviyeye kalksın. Dizimizi çekiyoruz, ayağımızı yere koyuyoruz. Evet. Dizi en yukarı çekip ayağa basıyoruz. Dizi yukarı çekerken kafayı geri yatırıyoruz. Vücudumuzu geri yatırıyoruz. Bu sayede ayağın daha yukarı seviyeye kalkmasını sağlayacağız. Bu adımlamalardan sonra bir sonraki adım tekmeyi açış adımı. Serimizde palding'i öğretmiştik. Palding orta seviye yapılan, karın bölgesine yapılan bir vuruş. Aslında aynısı, sadece palding'in yukarı vuruş hali. Bu da dollyo chagi oluyor. Yani buradaki adımlamalar palding'daki adımlamalarla aynı. Sadece ayağımızı yukarı kaldıracağız. Şimdi direkt dizimizi çekerken ayağımızı da elliye doğru, hedefe doğru vuruşumuzu yaparak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Evet. Mesafemizi ayarlayacağız. Tam bacak boyumuzun elliye hedefe vuracağı şekilde, ayağımızın üstünün hedefe vuracak şekilde yapmamız gerekiyor mesafemizi. Dizimizi çekiyoruz. Kafayı geri yatırarak ayağımızı açıyoruz. Dizimizi çekeceğiz. Kafayı geri yatırarak, kafayı geri yatırarak ayağımızı açıyoruz. İşte yetiştiriyorum ki kimse beni dövemesin ileride. Sıla, Aleyna diyeceğim. Arkada şöyle izleyeceğim. <laughs> Şöyle oturarak. Şimdi e, burada dikkat etmemiz gereken ufak noktalar var. Ayağımızı tekme haline getirirken yerde olan ayağımızı da aynı şekilde vuruş yapacağımız yöne doğru çevirmemiz gerekiyor. Yani e, arkadaki ayağımıza tekme atarken öndeki ayağımız yerde, bizim dengemizi sağlayacak olan ayağın düz durması doğru bir şekil değildir. Doğru bir vuruş şeklini oluşturmaz. O yüzden vuruş yapacağımız yöne doğru yerdeki ayağımızı da çevirmemiz gerekiyor. Bu şekilde birkaç tane çalışma yaparak, birkaç defa deneme yaparak vücudunuza bu doğru tekniği öğretebilirsiniz. Şimdi Aleyna yapsın. Evet, yerdeki ayağa dikkat ediyoruz. Topuk tamamıyla dönüyor. Vuruş yapacağımız yöne doğru kalçamızı tamamıyla çeviriyoruz. Evet.
Bu pozisyon çok önemlidir. Eğer vücut dönmeden atılmaya çalışırsa yanlış bir tekme olacaktır. O yüzden vücudumuzu çevirerek atmaya özen gösterelim. Şimdi hedefi tutalım. Evet. Atmaya devam edelim. Güzel. Eğer yerdeki ayağın dönüşünü sağlamazsak bu şekilde atmalarda sakatlıklar ve teknik bozuklukları çok fazla olacaktır. Diz sakatlanmaları, bilek sakatlanmaları karşımıza çıkacaktır. O yüzden vücudun atış yaptığımız yöne doğru dönmesi çok önemlidir. Bunlara dikkat edelim. Birden fazla kez çalıştığınız zaman, bu adımlamalara dikkat edip yaptığınız zaman ileri seviyede Aleyna gibi tekmeler atmaya başlayacaksınız. Bu teknikleri çalışmadan önce iyi bir esnetme egzersizleri yapıyoruz. Vücudumuzu iyice ısıtıyoruz ve esnetiyoruz. Ondan sonra bu tekmeleri atmaya başlıyoruz. Bunun için de sizler için hazırlamış olduğumuz esnetme videosuna bakabilirsiniz. Nasıl sağlıklı bir şekilde esneyebileceğinizi öğrenebilirsiniz. Videoların devamının gelmesi için de yorumlara ve beğeni butonlarına akın ediyoruz arkadaşlar. Öyle miydi Ali? Ne diyorduk? Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, yorumlarınızı bekliyoruz ve beğenilerinizi takip ve abone onu geç. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi şimdi baş.